Merhaba dostlarım, ben Neo.
Mavi Balina, Momo, Mavi Bebek gibi bilgisayar oyunlarına son zamanlarda anime adında bir çizgi film eklenmiştir. Bu kez hedef kitle 10 ila 14 yaş arası çocuklarımız. Bu çizgi filmin karakterleri çocukların kendilerine ve ailelerine zarar vermeye yönelik bir çalışma gerçekleştirmekte. Eğlenceli gibi görünse de özellikle şiddet içerikli birçok bilgisayar oyununun ve çizgi filmin çocuklarımızın ruh sağlığını tehdit ettiği, hatta ölüme sürüklendiği bizim ülkemizde de yine dünyada da görülmektedir.
Evet, ülke gündemine yeterince alıştım zaten fakat bu haberlere hala alışamıyorum. Her seferinde daha ne kadar saçmalayabiliriz derken bir başka olayla karşılaşıyorum. Bazen ne diyeceğinizi tam olarak <laughs> bilemezsiniz yani. İşte ülke olarak onu çok sık yaşıyoruz, bunun farkındasınız değil mi? Evet, bu videoyu izleyen sen günde kaç kere bununla karşılaşıyorsun? Şöyle bir düşünsene. Artık o kadar garip şeyler gündem oluyor ki yarın bir gün biri çıkıp ne derse desin şaşırmayacağım gibi geliyor. Tıpkı sürekli gelen zamlar gibi. Ekmek almaya gitsem bakkal amca 120 lira kardeşim dese buyur abi deyip sorgulamayacağım. O denli normalleştiğini hissediyorum. Neyse, bu başka bir videonun konusu. MHP'li vekil Arzu Erdem ablamız demiş ki animeler dinsizliğe sebep oluyor. K-pop olayına da bakacağız bu arada. Hatta bir video inceleyeceğiz onunla alakalı, onu da söyleyeyim. Altında yatan mantıksızlık da şu MHP'li vekilin söylediği. Çocuklar bunları izleyip etkilenip daha sonra intihar ediyorlarmış ve dinsizliğe sebep oluyormuş. Hani çok bir anime kültürüm olduğunu söyleyemem. Bir iki tane izlemiştim ama hangi animede tam olarak intihar edin tarzı bir söylem var, yazar mısınız? Çünkü adı üstünde yani anime adı üzerinde animasyon. Çocuklar bir şey izleyip etkileniyorsa bu yapımcıların suçu değil, ilgilenmeyen ailelerin suçu. Bu çok klişe olduğu için artık bu konunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Artık hepimiz biliyoruz. Tamam, aileler çocuklarıyla ilgilenmeli, bunu geçiyorum. Bu ülkede bilmem kaç yıldır Kurtlar Vadisi yayınlandı ve Kurtlar Vadisi'ni izleyenler hiç de öyle çocuk falan değil. Gayet aklı başında gibi görünen, çoluğu çocuğu olan kişilerin nasıl şekillere girdiğini biliyorsunuz değil mi? Ya benim halam <laughs> Süleyman Çakır öldü diye günlerce ağlamıştı. Bak kendi halamdan örnek veriyorum. Hala Süleyman Çakır'ın her sene cenaze töreni düzenleniyor. Ya da Diriliş Ertuğrul izleyip kendini kaybeden amcaları hatırlıyorsunuzdur. O zaman komple televizyon yasaklansın. Bunun çocuklarla bir alakası yok ki. Lan ebeveynlerde zaten problem var. Ebeveyn ne ki çocuğunu nasıl büyütsün? Mesela ben Barış Özcan'ın çocuğunun herhangi bir şeyi izlediğinde çok kötü etkilenip onunla alakalı bir şeyler yapabileceğine inanmıyorum. Çünkü babasıyla annesi belli. Hatta onu da geçtim, televizyonu falan, belgeseller de yasaklansın. Sonuçta çocuk izlediği animasyondan, izlediği filmden etkilenip onlar gibi olabiliyorsa belgesel izleyip ormanda yaşamak da isteyebilir. Belki de ben büyüyünce aslan olacağım falan der yani. Hani garip kuruk şekillere girer. O kadar IQ'su düşükse zaten o çocuk her şeyi yapar. Ya zaten çocukların, gençlerin ellerinden her şeylerini aldınız. Sosyalleşmek istese sosyalleşemiyor parasızlıktan. Evde oyun oynayayım dese oyunlar ateş pahalısı. Hepsi dolar üzerinden olduğundan dolayı. Bilgisayar zaten alınacak düzeyde değil şu anda. Sinemaya gideyim dese aynı. Tatil desem bırak gençler ve çocukları, aileler için artık bile imkansız hale geldi. Alt tarafı ellerinde son bir internet kaldı. Onu kullanarak sıfır masrafla eğlendiği bir şey izlemek istiyor. Ona da Karışmayı verin arkadaş ya. Ha konu dinsizlikse ben söyleyeyim neden gençler arasında bu kadar dinsizliğin yayıldığını. Yine sizin yüzünüzden. Her şeyi böyle dine muhalefet ederseniz gençler ne yaparsa yapsın dinden, imandan şöylesiniz, böylesiniz bundan dem vurursanız kimse kusura bakmasın ama sonuç çok bariz. Herif sevgilisiyle sahilde yürürken böyle el ele tutuşuyor. Hop gençlerde ahlak kalmamış, ne yapıyorsunuz işte püh gençlik bitmiş diyen teyzeler yanında bitiyor. Böyle yaparsanız o korktuğunuz şeyler zaten başınıza gelmemesinin bir imkanı yok. İşin garip tarafı da ne biliyor musunuz? Bu püh gençlik bitmiş diyen teyze zamanında muhtemelen 3 eşekle köyde takas edilmiş. El ele tutuşan gençleri görüp püh gençlik bitmiş diyen teyze köyde eşeğe takas edilmiş zamanında. O da işin ayrı bir ironi kısmı. Biraz da K-pop hakkında konuşmak istiyorum. Son zamanlarda bayağı bir gündem oldu. Hala da gündem olmaya devam ediyor. Belki işte gündem biter de bunun hakkında konuşmak zorunda kalmam dedim ama karşıma sürekli garip grup videolar çıkıyor. Bakın size bir tane video <laughs> izleteceğim. Hep beraber yorumlayalım. Bu adam para kazanıyor. Size bir soru sormak istiyorum bir de daha videoya başlamadan. Bu adam mı çocukları kötü etkiliyor yoksa animeler mi? Siz karar verin. Ben de karar vereceğim zaten <laughs> video içerisinde.
Terör haberinden başka bir terör haberine. K-pop denilen bir şey var. K-pop. K oradaki örgüt şeyin adı, grubu, müzik grubunun adı değil. K yani K harfi Kore'nin K'si, pop da pop müzik.
Güzel tespit abi, helal olsun. Ben oradaki K'yi sürekli olarak merak ediyordum acaba ne diye. Meğerse Kore pop <laughs> demekmiş. Neyse son zamanlarda Kore ile aramız iyiyken bundan 4-5 ay önce böyle haberlerle aramızı kötüleştirmeliyiz ki aramız kimseyle iyi olmasın. Zaten geçtiğimiz günlerde sanırım Kore Türkiye'yi kırmızı listeye almış, nedenini araştırmadım moralim bozulur diye. Avrupa bizi kıskanıyordu, artık tüm Asya'da kıskanacak. Bütün dünya kıskanacak.
Ta 1990'larda başlamış bir şeyden bahsediyoruz. Tam da işte Türkiye'de de pop müzik o zamanlar başladı. Kore popuna da K-pop diyorlar. Bu K-pop denilen Kore popunun grupları var.
Abi lütfen uzatma, gözünü seveyim ya, bak sıkıntıdan patlayacağım şimdi. Dostlar videoyu birazcık hızlandırmak zorundayım. İzlemek isterseniz tamamını ki izlemenize gerek yok. Ben en önemli yerleri falan zaten koyacağım büyük bir çoğunluğunu. Linki açıklamaya eklerim.
Grupların içinde tuhaf tuhaf çocuklar var, gençler var. İlk özellikleri şu, kız mı erkek mi belli değiller. Bakın şimdi bunların hangisi kız hangisi erkek? K-pop denilen gruplardan biri. Bana biri seçsin bakayım, şu kız mı erkek mi? Mesela bu kız mı erkek mi? Şu kız mı erkek mi belli değil.
Erkek. Evet. Net olarak erkek olduğunu anlayabiliyorum ki anlaşılmıyor diyelim. Bu tam olarak neyi gösteriyor? Oğlum bu bildiğin ırkçılık lan. <laughs> Bunu yapmakla siyahi birine tenleri çok siyah falan demek arasında ne gibi bir fark var? Ya da uzun saçlı birine kız mısın sen demenin. Bu 70-80 önceki zihniyet bu arada. <laughs> Şimdi K-pop mu çocukları kötü etkiliyor yoksa bu insanın televizyona çıkıp bu şekilde konuşması mı? İşte bunun gibi insanlar yüzünden, bunların etkilediği çocuklar yüzünden küpe takanlara ya sen kız mısın, uzun saçlı olanlara sen kız mısın diyen çocuklar büyüyor. Onlar büyüdüklerinde de aynı avellikte kalmaya devam ediyorlar.
Bu mesela Johan ismi. Dün intihar etti. İntihar eden 5.
K-pop sanatçısı diyorlar. Ailesinin açıklamasını okudum şeyde, internet sitesinde, Kore internet sitelerinde. Ailesi hala bir açıklama yapmamış. İntihar edip etmediği belli değil. Bu K-pop denilen meselede bir intihar işi var.
Bu K-pop denilen meselede intihar işi falan yok ve umurunuzda da değil zaten. Eğer olsaydı zaten bu kız mı erkek mi diye sormak yerine bu kardeşimiz neden öldü, çok üzüldüm ya bak gencecik çocukmuş derdiniz. K-pop'un intiharla <laughs> herhangi bir alakası yok. Arasında bir bağlantı da yok yani, nasıl bir bağlantı kuruyorsunuz bilmiyorum. Yani kimse çıkıp şey dememiş hani K-pop diye bir şey çıkartalım ondan sonra herkes intihar etsin falan, böyle bir şey yok. Çok fazla K-pop dinlemesem de çok aşina olmasam da bildiğim kadarıyla zaten K-pop'taki birçok şarkı motivasyon şarkısı gibi bir şey. İnsanlara motivasyon veriyor. Sen işte en değerli sensin, kendini şöyle sevmelisin, böyle sevmelisin, başaramayacağın bir şey yok gibi, aksine birçok şarkısı motivasyon şarkısı. Bak dinlemememe rağmen bunu biliyorum yani, ufak bir araştırmayla siz de bilebilirsiniz bu haberi yapmadan önce.
Bunlar korkunç. Bir müzik grubundan öte böyle bir tarikat gibi davranıyorlar. Bir dini örgütmüş gibi davranıyorlar. Bir alt grup kurmuşlar. Bu intihar eden beşincisi.
Aynen. Demişler ki hadi bir <laughs> alt grup kurup intihar edelim. Neden yapmıyoruz ki? Çünkü biz manyağız anasını satayım. Yahu bu Kore'nin kültürüyle alakalı, intiharı yaygınlaştırmıyor K-pop. Bu birçok ülkeyle alakalı. Hatta Türkiye'den de örnek vereceğim birazdan. Kore çok baskıcı bir toplum ve insanlar gerçekten de herhangi bir konuda başarısız olduklarında depresyona girip intihar edebiliyorlar. Asya kültüründe genel olarak zaten intihar çok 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 yaygın. Ama bu özellikle bir müzik grubuyla alakalı değil. Okulda başarısız olan, hatta başarısız falan değil, ilk 10'a ilk 20'ye giremedi diye intihar eden çok başarılı öğrenciler de var. Bu Kore eğitim sisteminin kötü olduğunu veya ne bileyim Kore'de okula giden çocuklar intihar ediyor dememizi mi gerektiriyor? Hayır, alakası yok. Çok baskıcı bir toplum. Baskıcı olan bütün toplumlarda intihar genel olarak diğer ülkelere göre yaygındır. Norveç dünyanın en mutlu ülkelerinden bir tanesi yapılan araştırmalara göre. Neredeyse hiçbir dertleri yok. Yani hiçbir dertleri yok derken diğer ülkelere göre çok rahat yaşıyorlar. Orada bile son dönemlerde inanılmaz bir intihar oranı artmış durumda. Norveç yasaklansın ama komple o zaman ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu nasıl mantık ya?
İlk zararları bu. Bu yeni Kore müziği denilen bir müzik. Bu Kore müziği denilen rezalet, bir sürü grubu var bunların. Bazıları çok ünlü, bazıları daha az ünlü. İşte bu Kore müziği denilen rezillik, Kore popu denilen bir kepazelik durumu dünyaya yayılıyor, yayıldıkça sapıklıyor. Birincisi ortaklaşa cinsel kimlik denilen zıkkımı yayıyorlar. Kız mı erkek mi olduğu belli olmayan bir profil oluşturuyorlar.
İşte tam olarak derdiniz bu. Sapıklık yayıyorlar, ortaklaşa cinsel kimliklerini işte açığa çıkartıyorlar.
Derdiniz bu. Tek tek derdiniz bu. Yoksa yani gençlerin intihar etmesiymiş. Yok efendim işte gençler intihar ediyor, bu gençleri kötü etkiliyor, ülkemizdeki insanlar bunları dinlemesin tarzı bir şey değil. Derdiniz tam olarak bu. Ne kadar üzücü bir şey ya. Ortada intihar eden insanlar var. Bu intiharın sebeplerini konuşmak yerine, gençlerimizi eğitmek yerine gidip de hala böyle bel altı vuruyorsunuz ya. Ne kadar iğrenç bir şey. Yani birinin ölmesi muhtemelen sizin için bu işte ortaklaşa cinsel kimlik diye bir şey var mı onu da bilmiyorum. Bundan daha önemli. Bu çok kötü bir şey ya.
İkincisi intihara teşvik ediyorlar. Japonya'da çocuk intihar oranı yıllık ortalaması 250 efendim.
Japonya ne alaka? <laughs> Kore ile Japonya ne alaka? <laughs> Ne alakası var? Japonya'da yine yani bütün en avel insanın bile bileceği şekilde Japonya'da yine aynı şekilde intihar oranı yüksek olan ülkelerden bir tanesi, çünkü rekabet çok fazla, çünkü çok baskıcı bir toplum. Japonya'da intihar ormanı diye bir şey var. Japonya'da intihar ormanı diye bir şey var. Ve o ormana giden insanlar intihar etmek için gidiyorlar. Bunun K-pop'la ne alakası var? Bunun <laughs> Kore ile ne alakası var?
Bu Türkiye'de de yayılıyor. Bu K-pop denilen şey 1990'larda başladı ama asıl atağı 2008 yılında yapıyor. Ne oldu?
Evet, biraz da bu konular hakkında konuşalım mı? Bu durum Türkiye'de de yayılıyor diye. Türkiye'de intiharların son zamanlarda yayılmasının sebebi Kore pop mu? Daha geçtiğimiz günlerde tıp öğrencisi Enes Kara intihar etmedi mi? Gelecek görmüyorum diye. 2 hafta önce bir öğretmen cebinde 3 TL ile intihar etmedi mi? Çocuğu olan bir öğretmen parasızlıktan dolayı. Bunun Kore pop'la ne alakası var? İnsanlar gelecek görmedikleri, baskı gördükleri birçok yerde keşke olmasa böyle bir şey ama intihar ediyorlar. O üzerlerindeki yükü kaldıramadıklarından dolayı, gelecek görmemelerinden dolayı. Türkiye'de şu anda her gün kaç insan intihar ediyor, bunun farkında mısınız? Ki bunlar sadece sosyal medyaya yayılanlar. Gayet de Türkiye'de de şu anda gençler arasında intihar yaygın. En azından düşüncesi keşke olmasa böyle bir şey. Ki bunun olmaması için de elimizden geldiği kadar videolar yapıyoruz. Ben de başka videolar izliyorum yine aynı şekilde. Eleştiri videoları yapıyoruz. Ya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Keşke olmasa. Bu Kore Pop'la ne alakası var ama bunun? 50 keredir söylüyorum, ne alakası var?
Başladılar. Bu K-pop bayağı bildiğiniz sadece şey dedi, 5 milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Bu 5 milyar dolar, yıllık 5 milyar dolar ülkeye dışarıdan getirisi, Kore'ye getirisi olan sektör çok vahşi.
Değil bu arada, haberin olsun, değil. 5 milyar dolar Kore için hiçbir para değil. Türkiye'de 128 milyar doların olduğunu farz edersek 5 milyar dolar Kore için hiçbir şey değil. Şu anda kullandığımız birçok teknolojik aletin öncüsü zaten Kore. Direkt oradan alıyoruz yani. Kore pop yok olsa şu an K-pop'tan Güney Kore hiçbir şey kazanmasa yine de muhtemelen hiçbir şey değişmez ülkede. Değil. O kadar büyük bir para değil.
Burada bu sanatçılara şantaj yapıyorlar kasetlerle. Hatta bu çocuklardan bazıları ben bırakıyorum bu işi, yapmak istemiyorum deyince işte kasetlerini yayınlamıştı menajerleri. İşte O kız da intihar etmek zorunda kalmıştı. Bunlara zorla estetik ameliyat yapıyorlar. Şantajla estetik ameliyat yapıyorlar. Zorla diyet yaptırıyorlar.
Zorla estetik yaptırıyorlar mevzusu da yine aynı şekilde Kore baskıcı bir toplum. 4 keredir söylüyorum. Orada insanlar birbirlerini dış görünüşlerinden dolayı çok yadırgıyorlar ve inanılmaz şekilde aşağılıyorlar. Maalesef böyle bir toplum. Yapacak bir şey yok buna. O yüzden de hem güzellik hem yakışıklılık hem de başarı konusunda en iyisi olmanız gerekiyor. Toplum tarafından saygı görünmek ve yine aynı şekilde rahat yaşamak için. Estetik olayı da yine aynı şekilde bütün dünyada gayet gitgide yaygınlaşmaya başlıyor. Çünkü insanlar dış görünüşe çok önem veriyorlar. Ama bu özellikle Kore pop'la alakalı değil. Kore pop'la hiçbir alakası olmayan Güney Koreliler de çok fazla estetik yaptırıyor. Bu toplumsal bir şey. Müzikle alakalı değil. Bu da yine aynı şekilde dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de olan bir durum. Atıyorum mesela manken olmak istiyorsunuz veya oyuncu olmak istiyorsunuz. Ya öyle haberler okudum ki bunlarla alakalı, öyle hikayeler okudum ki insanlara neler neler yaptırıyorlar. Atıyorum mankenlik yarışmasında birinci olmak istiyorsan neler neler teklif ediyorlar. Şantaj dediğimiz şey de yani her sektörde var ya, keşke olmasa. Sinema sektöründe de var, tıp sektöründe de var, eczacılık sektöründe de var, ne bileyim tiyatro sektöründe de var. Yapacak bir şey yok buna. Keşke olmasa ama yapacak bir şey yok. Kore pop'la alakalı değil. Muhtemelen Kore hip hop'la da alakalı, Türk pop'la da alakalı, Amerika pop'la da alakalı, her şeyle alakalı.
Daha da kötüsü bu K-pop denilen şey bütün dünyaya cinsel kimliksizlik yayıyor. Daha da kötüsü bütün dünyaya intihar yayıyor. Daha da kötüsü anaya babaya isyan, aileye isyan, sisteme isyan falan diye gençlik hormonlarını kullanarak bir rezalet, bir kepazelik yayılıyor.
Evet arkadaşlar, yine geldik geleneklerimize, göreneklerimize. Anaya babaya isyan, anaya babaya isyan edilmemeli. Allah kimse kusura bakmasın ama küçüklüğünden beri dayak yiyen annesinden babasından bir çocuğun annesine babasına saygı duymasına bile hiçbir şekilde gerek yok. Veya eziyet gören bir çocuğun, sürekli baskı gören bir çocuğun annesine babasına saygı duymasına gerek yok. Saygı anne baba için bile geçerli. Hak edeceksin. O senin çocuğun olabilir ama üzerinde sınırsız hakkın olduğu anlamına gelmiyor. Çocuğundan bile saygı görmek için bunu hak etmen gerekiyor. Eğer bazı durumlarda anneye babaya isyan etmezsen, demin bu 10 dakika önce verdiğim örnek gibi pü gençlik bitmiş diyen teyzenin o yaşadığı durum gibi 3 eşekle takas edilirsiniz. O yüzden gayet de anne baba da saygıyı hak etmek istiyorsa çocuklarına karşı bunu hak etmesi gerekiyor.
Bu K-pop'un uluslararası olarak yasaklanması gerekiyor. Bu K-pop denilen rezalet, Kore dizileri denilen rezalet, Kore müzikleri denilen rezalet bir tür dini gruplaşma.
Bak Kore dizilerine laf ettirmem. Ben Kore dizilerini çok seviyorum. Şu an hassas noktama dokundun. Gayet muazzam dizileri var arkadaş. Kore filmlerini de çok seviyorum. Kore yapımlarını genel olarak çok seviyorum. Özellikle intikam üzerine olan filmler ve diziler muazzam anasını satayım. Yani Ne diyeyim arkadaş? Ya 15 dakikadır, 20 dakikadır konuşuyorum. Muhtemelen yarım saat daha konuşacağım ama videoyu kese biçe kese biçe işte ne kadarını size izletirim bilmiyorum. Mantıklı hiçbir şey yok ülkede ya. Ya hiçbir şey yok ya. Bir günde bir sabah uyanayım desinler ki Türkiye bilimle alakalı şu gelişmeyi yaptı desinler ama böyle uygulamaya geçirsinler. Her gün doğalgaz buluyoruz haberi gibi olmasın. Böyle icraata da geçsin. Bakalım ne zaman göreceğiz o günleri. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz aman.